Evet değerli izleyicilerimiz, CNR fuarında Ortadoğu Makinanın fuarındayız, standındayız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bu fuar ülkemiz için, memleketimiz için, hatta tekstil sektörü için çok önemli bir fuar.
Evet.
Siz de katılım sağladınız. Önce kendinizi tanıtır mısınız?
Karova Tekstil Orhan. Karadeniz'de de bir firmamız var. Kurban Tekstil olarak. Aşağı yukarı 350 kişi çalışıyor iki tarafta. İşte Ortadoğu Makinanın makinalarını kullanıyoruz. Memnunuz. Böyle devam ediyoruz.
Evet. Üretimde biraz önce kısa da olsa bir konuşma yaptık. Üretimde ihracat mutlaka vardır sizde. Kendi markanızla çalışıyor musunuz?
Kendi markamızı yapmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Ama büyük tekstil firmalarına da fason yapıyoruz ama iyi imalatçıyız yani.
Evet. Aylık üretim kapasiteniz ne kadar?
Aylık adet bazında aşağı yukarı 200 bin adet yapıyoruz.
Adet bazında. Evet. Bu dış giyim olarak.
Evet.
Mesela neler üretiyorsunuz?
Bayan bluzu, genelde bayan üzerine. Kapşonlu sivit, alt eşofman, karışık yani.
İsmim Ulaş.
Ulaş Bey, şu an Orta Doğu standındayız. Güzel bir, büyük bir fuar, güzel bir fuar. Ülkemize katma değer sağlamak üzere uluslararası bir fuar. Siz de bu fuardasınız. Buradan beklentileriniz nelerdir? Siz neler yapıyorsunuz?
Ben makine mühendisliği eğitimi aldım. Makine mühendisi olarak mezun oldum. Babamın tekstil işinde koşturmaktayım. O yüzden makineleri incelemeye geldim buraya. O nedenden fuarı dolanıyorum.
Uluslararası CNR fuarında Ortadoğu Makina standındayız. Ortadoğu Makina'dan Keremcan'la beraberiz. Keremcan Bey merhaba. Hayırlı olsun standınız. Çok güzel, harika bir stand. Bugünkü bu standtan, bu fuardan beklentilerinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii bizim beklentilerimiz, biz ilk defa bir distribütör olarak bir fuara katıldık. Kansai markası, Maki markası, bir de kendi dünyada patentli markamız Pars'la. Tabii bizim bu fuarda beklentimiz birazcık da makinamızın tanınması, insanların rağbet göstermesi, insanların makineyi bilmesi, görmesi, öğrenmesi. Zaten onun için burada bir Z-band da kurduk. İnsanlar makinenin nasıl çalıştığını görsün. Bütün makinalarımızın hepsi şu an kullanılabilir durumda. İnsanlar kendileri de geçip oturuyorlar. Makinamızı tanıtmak birazcık daha tekstil piyasasına bu fuardan beklentilerimiz. Biz genel olarak zaten Türkiye'nin bütün bölgeleriyle çalışıyoruz ama ağırlıklı olarak Güneydoğu bölgesinde. Zaten o bölgede bizim 4 tane Batman, Tatvan, Diyarbakır, Mardin olmak üzere 4 tane şubemiz var. Ürün olarak da kot, penye, deri, yorgan, bütün akla gelen her sektöre hizmet veriyoruz. Ürünlerimiz son teknoloji. İnsanlara makineyi sattığımızda onun öğrenmesi için, makineyi tanımaları için yanında 2 tane teknisyen gönderiyoruz. Makineye alışma süresi olarak. Yani biz makineyi direkt ipliği, pedalı, havası her şeyi hazır hale getiriyoruz. Gelen kişi sadece pedala basıp makineye başlıyor.
Ne güzel. O zaman siz müşterilerinize aynı zamanda hem teknik destek veriyorsunuz hem makinenin tanıtımı, yani sizin müşterileriniz ve ülkemize hizmet veren, ihracata çalışan insanlar ne kadar teknolojide yeni makineyle çalışırsa başarı oranı o kadar yüksek oluyor mu diyorsunuz?
Aynen öyle. Ne kadar yeni makineyle çalışırlarsa, son teknoloji makineyle çalışırlarsa verim o kadar artıyor. İhracata onların hazırlanmaları için biz sonuna kadar arkasındayız. Normal zaten 30 yıldır aynı binada hizmet veriyoruz. İstanbul Basın Ekspres yolunda. Biz buraya fuara yetişemezlerse oraya her zaman bekleriz. Onlar için hem destek, tam destek, her zaman arkalarındayız. Yani makineyi sadece sattık, bitti. Ondan sonrası görüşmeyelim yok. Her zaman arkalarındayız. Her ne sorunları olurlarsa olsun yardımcı oluyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Uluslararası CNR Fuarı'nda Ortadoğu Makina'nın katılım sağladığı fuardayız şu anda. Ortadoğu Makina Yönetim Kurul Başkanı Haydar Fidanboy Bey. Haydar Bey, fuarımız hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Uluslararası bir çalışmalar arasında yer alıyorsunuz. Zaten yaptığınız iş uluslararası. Bu standta makine fuarındasınız. Bu makine fuarı çok önemli memleketimiz için ve aynı zamanda sizler için.
Evet.
Çünkü çok büyük emekler veriyorsunuz. Zamanınızı, bütçenizi, çalışmalarınızı hep buraya endeksliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu fuar uzun zamandır pandemiden dolayı kurulamamıştı.
Evet.
Tabii şimdi ilk defa böyle güzel bir fuar kurulmuş. Siz de çok büyük bir standla fevkalade fuarın gözde bir standı olarak yerinizi aldınız. Biraz önce firmamızdan, sonra yaptığımız işlerden, fuardaki hedeflerinizden izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Evet.
Şimdi CNR uluslararası bir fuardır.
Evet.
Pandemiden dolayı 4-5 yıldır bu fuar yapılmıyordu. Ondan dolayı heyecanlıyız. Dünyayı artık bir bütün düşünmek lazım.
Evet.
Çünkü pazar dünyanın her yerinde. Mal aldığımız makineler dünyanın her yerinde. Örneğin biz Japon Kansai'nin Türkiye distribütörüyüz. Maki Çin markasıdır. Onun Türkiye distribütörüyüz. Pars kendi oluşturduğumuz uluslararası patent aldığımız bir marka ve onu bütün dünyanın tekstilin olduğu her yerine sattığımız özgün bir markamızdır. Ve Türkiye adına, Orta Doğu adına bir markadır.
Harika.
Ve bunu geliştirerek devam ediyoruz. Onun için bu fuarı çok önemsiyoruz. Kendi adımıza hem dünyanın en iyi markası olan, en iyilerinden biri olan Kansai'nin bizim standımızda olması, artı Çin'in en iyi markasından biri olan Maki'nin bizim standımızda olması ve kendi markamız Pars'la beraber ihracatçı firmalara, imalatçı firmalara, başta iç çamaşırı, penye, dokuma, kot grubu olan firmalara en iyi makinalarla, en kaliteli hizmeti sunmaya, teknik servisten parçaya kadar hizmeti vereceğimiz ve kendimizi anlatacağımız kendi standımızda, kendi showroom'umuzda müşterilerimizle buluşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Yeni müşterilerimizi de davet ediyoruz.
İnşallah.
Fuar sonrası da merkezimiz İstanbul'da ve diğer biraz sonra bahsedeceğimiz şubelerimize davet ediyoruz.
Böyle güzel bir büyük, geniş açılımlı bir hedefleriniz var. Çok geniş bir makine parkuru
Evet.
sergilemişsiniz buraya. Pars markası da kendi markanız.
Evet.
Bu marka, kendi markanızın oluşu da ülkemiz için bir kazanım.
Evet.
Çok çok iyi. Fuardaki hedefleriniz nedir? Sorusundan sonra fuar sizin için ne ifade ediyor? Biraz da onu açalım.
Fuarda birinci hedefimiz şu. Şimdi elinizde çok iyi bir ürün olabilir.
Evet.
Çok kaliteli bir ürün olabilir. Bunun talep edenlerle, talepkarlarla buluşmaması hiçbir şey ifade etmez. Fuar aslında bu ürünlerin talep edenlerle, bunu arz edenlerle buluşmasıdır.
Evet.
Bizim de hedefimiz dikişte en iyi kalite, hızda en yüksek verimlilik, nitelikte ve uzun ömürlükte orijinal Japon marka Kansai başta olmak üzere hem fiyatta uygunluk hem kalitede verimlilik Maki ile ve yine diğer markalardan kalan eksikleri tamamladığımız spesiyal ürünlerimiz, başta ilik, düğme, gözdelik, pontelis çift iğnelerimiz olmak üzere Pars markamızla biz talep edenleri, imalatçıları, üreticileri bu fuarımızda buluşturup onlara en İyi hizmeti maksimum düzeyde vermeye hedefliyoruz.
İnşallah. Şimdi Haydar Bey, sizin elinizde fevkalade makina markaları saydınız. Özellikle de Pars markası kendi markanız.
Evet. Evet.
Ülkemize, dünyaya sunduğunuz bir marka. Bu makine parkurundaki diğer makinalara sizin bu makinaların üstünlüğü, özellikleri nelerdir? Biraz da ondan bahsedelim.
Evet. Tamam. Şimdi doğrudur, Pars kendi markamızdır ama bizde bir söz var. Yiğidi öldür ama hakkını ver.
Evet.
Şimdi Kansai da orijinal Japon markadır.
Evet.
Örneğin Kansai'da olan bütün markalar bazı makinelerini gelip Kansai'den almak zorunda. Çok iğneliler, lastik makineleri, nevrür, kipe, kemer, köprü ve bir kısım otomatlar sadece yaka otomatları, lastik otomatları sadece Kansai'da var.
Evet. Evet.
Hangi marka olursa olsun bu makineler sadece Kansai'den alınmak zorunda.
Evet.
Yani diğer ürünlerini başka markalardan temin etse de bunları oradan temin etmek zorunda.
Evet.
Maki'de hem fiyatta uygunluk hem kalitede maksimum düzeyde verim sağlayan bir Çin markasıdır. Onun için biz bunların gerçekten üreticilerle buluşup, denenip, test edilip kendi tezgahlarında verimliliği maksimum düzeyde artırmada bizimle tanışmalarını, buluşmalarını hedefliyoruz. Ve onun için bu fuarı önemsiyoruz.
Bir de biraz önceki sohbetimizde de ben bu işin üretiminden geliyorum.
Evet.
Bu makinaları bizzat kullanarak böyle bir makine parkurunu müşterilerinize sunduğunuz için gönlünüz rahat.
Evet.
Ne bu makinenin özelliğiyle, içeriğiyle ne yaptığını söyleyerek devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu da ayrı bir güzellik.
Tamam.
Şimdi
Buyur.
bu markalar diğer markaların üstünlüğünden bahsettik. Ülkemizde hangi bölgelerde şubeleriniz var? Bu şubelerdeki makine parkurunuzdan biraz bahseder misiniz?
Evet. Şimdi birinci sorunuzun cevabı, biz imalattan geliyoruz.
Evet.
Önce 88'li yıllarda 93'e kadar fason atölyecilik yaptık. 93'ten 98'e kadar da ihracat yaptım.
Evet.
Ve o arada da makinacılık yapıyordum. Yani bir imalatçının ister fasoncu olsun, ister ihracatçı olsun ne istediğini biliyoruz.
Evet.
Ona göre davranıyoruz. Ona göre nasıl hizmet vereceğimizi, teknik servis, parça biliyoruz.
Onun ihtiyacı nedir?
Çünkü biz o süreçten geçip makinacılığı, evet.
Evet. Bizzat yaşadınız.
Şubelerimize gelince tekstil son 10 yıldır kademe kademe ve giderek artarak, yoğunlaşarak Türkiye'nin batısına doğru kayıyor. Özellikle doğu bölgelerimizde başta Diyarbakır, Mardin, Batman, Urfa, Van'a kadar, Bitlis, Ağrı'ya kadar şu anda çok ciddi bir tekstil kentler oluştu. Tekstil üretim merkezleri oluştu. Organize sanayiler oluştu. Bizim de Batman, Diyarbakır, Mardin, Midyat, Bitlis, Tatvan'da şubelerimiz var. Oradan biz bütün bölgeye hizmet veriyoruz.
Ne güzel.
Ve tekstil o bölgede olan arkadaşlarımız biliyor. O bölgenin sadece şehir merkezlerinde değil, ilçelerinde değil, hatta köylerine kadar girdi. Bizim de yani büyük organize sanayideki fabrikaların dışında da küçük işletmeleri de destekleyen projelerimiz var.
Çok güzel. O zaman çok güzel.
KOSGEB gibi.
O zaman şöyle sorayım Haydar Bey. Sizin böyle geniş bir yelpazede çalışmanız, diyelim ki ben Türkiye'nin herhangi bir bölgesinden geldim. Ben 10.000 metrekarelik bir fabrika kuracağım. Bana bu fabrikamın donatı, anahtar teslimi olarak bana teslim etmeniz için sizin makine parkurunuz benim yapacağım işe göre yeterli mi? Buradaki hedefleriniz nedir? Müşterilerinizin fabrikaları kurarken nasıl donatım yapıyorsunuz? Biraz da ondan bilgilendirin.
Tamam. Şimdi biz imalattan geldiğimiz için bize siz 10.000 metrekare yerinizi gösterdiğinizde, teslim ettiğinizde biz size şöyle diyeceğiz.
Evet.
Mutfak için en uygun yer burası. Ofis için burası. Temizlik başta olmak üzere lavabo, mescit, stoklama, depolama yeri için en uygun burası. Ütü, paket, serim, kumaş, işte zebantlarının kurulumu, malın finişe çıkışı, işte zebantı mı, libantı mı, yerin durumuna göre ürettiğiniz markanın ya da kendi iş piyasa ürününüzse, kendi markanızsa bunun özelliklerine göre bizim Ar-Ge çalışan arkadaşlarımız, tekstil mühendislerimiz, plan ve proje mühendislerimiz sizin yetkili arkadaşlarla görüşecek.
Depolar.
İstişare sonucunda yetkili bilgilendirilecek. En son karar verilip kararlaştırıldıktan sonra da projeye uygun en hızlı, en kısa zamanda fabrikanız makine dahil, ütü paket sistemi, kompresörü dahil, serim kısmı dahil teslim edilecek.
Ne kadar güzel. O zaman buradan müşterilerimize tekstil hayal eden herkese, fabrika kurmak hayal eden herkesle oturup onlara anahtar teslimi böyle bir iş yerini çalışır vaziyette teslim edebiliyoruz. Bu da çok güzel bir çalışma.
Evet. Hayal dediniz, ona da bir anekdotla karşılık verim.
Peki. Tabii buyurun.
Bir bilge insanın sözüdür. İnsanın hayali gerçeğinden değerlidir.
Evet.
Tekstilci arkadaşlar hayal etsin, biz gerçekleştirelim.
Ne kadar güzel, evet. Şimdi Haydar Bey, tekstil sektöründeki ekonomide yeri ve rolü nedir? Çünkü tekstil şu anda ihracatta Türkiye'mizde, ülkemizde lokomotif. Birinci sırada bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Bunu sizden dinleyelim.
Şöyle, gerçekten tekstil Türkiye'nin lokomotif sektörüdür. İhracatta ilk sıradır, istihdamda ilk sıradır ve çok açık arayla.
Evet.
Yani rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Türkiye genelinde 5 milyon insan direkt tekstilde çalışıyor. Direkt. Biz bunu 3 ile çarpsak 15 milyon, 4 ile çarpsak 20 milyon, 5 ile çarpsak 25 milyon insan direkt ve dolaylı yoldan tekstilden ekmek yiyor.
Hatta 4 ile çarpalım. Ve istihdam ediliyor.
İstihdam ediyor. Yani örneğin 100 bin dolarlık bir yatırımla 100 kişiyi istihdam edebilirsiniz. 100 milyon dolarlık bir yatırımla 100 bin kişi istihdam edebilirsiniz.
Bu çok önemli ama.
Evet. Ve şu anda örneğin sadece Diyarbakır'da 100 binin üzerinde kişi tekstilde istihdam ediliyor.
Ne kadar güzel.
Bunu 3 ile çarpsan 300 bin kişi şu anda direkt.
Ama Diyarbakır'da 6 ile çarpmamız lazım.
Evet. Tabii oradaki nüfus planlamasını, yoğunluğunu dikkate aldığımızda, geleneksel kültürümüzü dikkate aldığımızda hatta onunla bile çarpabiliriz Diyarbakır'ı.
<laughs> Nüfus yoğunluğu var. Evet. Aynen öyle. Evet. Evet, evet.
Evet.
Memleketimizin her yeri altın.
Bir de gerçekten tekstilin şöyle bir adil tarafı var. Örneğin tekstilden sonra ikinci sıra otomotiv sektörü ihracatta ilk sıra.
Evet.
Türkiye'nin gelirleri açısından üçüncü sırada turizm.
Evet.
Şimdi tekstilde örneğin 5 milyon kişi istihdam ediliyor birinci sırada. İkinci sırada otomotivde 5 bin kişi yoktur istihdamda.
Ha. Öyle mi?
Tabii. Üstelik tekstilin %90'ı direkt yerli ve milli bir emek üretimdir.
Evet.
Ama otomotivde bu %50 %50'dir. Yani otomotiv ihracatımızın %100'ünün %50'si ithalla burada girdilerle tekrar ihracat dönüşüyor.
Evet. İthal, ithal, ithal girdiler var. Evet.
Dolayısıyla tekstil üretimini, tekstil ihracatını, tekstil istihdamını çok önemsememiz lazım. Ve gerçekten bunu yaygınlaştırmanın, bütün devlet yetkililerinin, tekstil sektöründeki üreticilerin, makinacıların, yani bu işten ekmek yiyenlerin bana göre önerimdir.
Kesinlikle.
Bir tekstil bakanlığı oluşturularak çok geniş katılımlı tartışmaların, plan ve projelerin tartışılıp Türkiye'nin kalkınmasında motor rolü oynayan, lokomotif rolü oynayan bu sektörün daha da ileriye götürülmesi lazım.
Haydar Bey, biraz konumuzun dışına çıkmak istiyorum. Konumuzun içinde aslında.
Giyim sektöründe modeller, uluslararası modelistler, defileler bunlar uygulanıyor.
Evet.
Bizim moda sektöründe de yine bir hemşehrimiz var, Hüseyin Öztürk Bey.
Evet.
O da defileler düzenliyor.
Evet.
Ama ben daha uluslararası bir defileler, daha geniş bir çalışmalar, daha yani sizin ülkemizin dünyada daha şaha kalkması için neler yapmak lazım? Az önce hayalden bahsettik ya.
Evet.
Böyle bir sizin işin içerisinde olduğunuz için böyle bir hayalleriniz de vardır illaki.
Evet, moda hazır giyim sektörünün başkanı Hüseyin Bey, buradan selamlıyorum. Benim lise arkadaşımdır Kars'tan.
Oo, ne kadar güzel. Evet.
Yani hani kişinin kendisini övmesi doğru değil. Ama Hüseyin kardeşim bunu hak ediyor. Ben şunu söyleyebilirim. Tekstil sektöründe iki Karslı'nın, yani biri Ortadoğu Makina, biri de Hüseyin Bey'in moda hazır giyim sektörünün başkanının gerçekten çok böyle mütevazi olmayacağım, inkar edilmez katkısı var.
Ne kadar güzel.
Yani biz hiçbir büyük makinacılar da dahil bölgede bizim verdiğimiz hizmeti kimse veremiyor. Biz 24 saat hem teknik servis, parça ve makinalarımızla başta Diyarbakır, Batman, Mardin, Tatvan, Ordu olmak üzere Türkiye'nin her tarafında kesintisiz bu hizmeti veriyoruz. Şimdi yeni projemiz stratejiktir. Tekstilin olduğu her şehre biz bayilik vereceğiz. Buradan da o şehirdeki makinacı arkadaşlara bir çağrımdır. Gelin bizimle tanışın, konuşalım. En iyi hizmeti vermede ve kendini bir aşk olarak bu işe adayan arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün makinacı arkadaşlarımızla hizmette, tekstilci arkadaşlarımıza hizmet vermede bir işbirliği düşünüyoruz. Onlara bayilik vermeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki süreçte bu konuda yoğun atılımlarımız olacak. Onun için Hüseyin Bey'le şahsımın tekstil sektörünün büyümesinde çok ciddi katkıları vardır.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hüseyin Bey'e de buradan sağlıklar diliyoruz.
Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderin.
Sevgilerimizi iletelim. Yani böyle bir hayal, çünkü Hüseyin Bey de çok geniş bakıyor.
Evet.
Çok geniş düşünüyor.
Evet.
Onun da programlarına katılıyorum. O yüzden öyle bir biraz hayallere daldık gibi oldu.
Evet.
Tekstilde ihracatı zirve yapması için neler yapmak lazım demiştik. Bunu tekrar soruyorum.
Evet.
Zaten şu anda ihracatta çok çok iyiyiz. Sizce daha nasıl olmalı?
Bence tabii ki bu çok lokomotif bir sektör, motor bir sektör. Bunu çok büyütebiliriz. Yani mevcut şu andaki ciromuzu, yani 25 milyar dolar civarındadır tekstil ihracatı.
Evet.
Bu 30'a doğru gidiyor. Bunu 100'e bile çıkarabiliriz. Ama nasıl?
Önü açık diyorsunuz.
Çünkü bizim Çukurova'mız, Harran Ovamız, Iğdır Ovamız, Dicle Fırat Havzası pamuğa çok elverişli.
Evet.
Hatta bu bölgedeki en kaliteli pamuğun yetiştiği yerdir.
Evet.
Yani tarihi İpek Yolu üzerinde en önemli tekstil merkezlerinden biri Diyarbakır'dır. İpek böceği kozacılığı, geçmişteki tezgahlarıyla, İpek böceği yetiştiriciliğiyle çok ünlüdür. Diyarbakır merkez olmak üzere çevre iller.
Evet.
Yani tarihi İpek Yolu güzergahı üzerinde olduğu için. Şimdi biz o bölgedeki arazileri pamuk üretimini destekleyerek, çoğaltarak ilk adımı atabiliriz. İkinci adım, tekstilin olduğu bütün organize sanayilerde nitelikli iş gücü, yani teknik eleman yetiştirmek için meslek okullarımızı her organize sanayinin başına koyarak ve bunu tekstilci, üretici arkadaşlarımızla destekleyerek, örneğin ben de bir meslek okulu mezunuyum.
Evet.
Öğlene kadar teorik eğitim, öğleden sonra tekstilcilerde örneğin dokumacı mı, kotçu mu, elektrikçi mi, mekanikçi mi, yani bütün teknik arkadaşları bu sektörlere dağıtarak hem teorik öğrenmeyi pratikle harmanlayarak, birbirini tamamlayarak geliştirmesini sağlamak tekstil sektörüne çok ciddi katkı sağlar. Bir diğer önemli şey de Türkiye kendi markalarını yaratmalı.
Evet.
Örneğin dünyadaki bir Zara gibi, H&M gibi, Primark gibi Türk tekstil ürünleri bütün dünya şehirlerinde tüketicilere sunulabilecek imkan ve olanakları yaratabilmelidir. O zaman bizim dünyadaki başta Zara, Primark, H&M olmak üzere kendi benzerleriyle yarışabilecek bir pazarı oluşturabilir. Bu da doğal olarak Türkiye'deki tekstil istihdamını ve üretimini artırabilir.
O zaman bizim burada ülkemizde kendi markalarımızı ortaya çıkararak fasonculuğu mutlaka yapalım. Ama kendi markalarımızla ürün yapmanın yolları nelerdir sizce?
Evet. Kendi markamızla ürün yapmanın yolu kaliteli üretim, nitelikli insan, çok muazzam bir pazar araştırması yapıldıktan sonra
Evet. Ve makine parkurunun en üst sizin yeni makine parkuru.
ve tabii ki yani burada yani ilk kalite insanla başlar.
Evet.
Nitelikli insanla. Sonra kaliteli performanslı makinayla, sonra tüketiciye ulaşacak pazarı yaratmayla. Çünkü yani ben bu işin 3 tane ayağı olduğunu düşünüyorum. Bir insan, makina, pazar.
Evet.
Kendi markayı yaratmada. Şimdi nitelikli insan modelistleriyle, kendi dünyadaki benzerleriyle yarışacak kaliteyi, Üretimi, maliyeti ortaya koyduktan sonra pazarlarda rahatlıkla rekabet edebilir. Kaldı ki bugün Türkiye'deki bu asgari ücret maliyetlerini dünyadaki benzerleriyle karşılaştırdığımızda, kendi pamuğumuzu kendimiz ürettiğimizde Avrupa'ya en yakın sınır, yani çünkü nakliye de ciddi bir maliyettir. Yani örneğin bugün Çin'den bir konteyner 15 bin dolara geliyor. Biz buradan bunu 5 bin dolara Avrupa'ya mal edebiliriz. 3 bin dolara mal edebiliriz kısmı desteklerle. Yani bizim elimiz çok güçlüdür. Sadece bu pazarımızı doğru çalışarak, planlayarak tüketiciye ulaştırmamız kalıyor. Yani kendimizi eleştirmemiz lazım ve nasıl başarıyı sağlayabiliriz? Bunun üzerine yoğunlaşmamız lazım. Bize kalan tek şey budur.
Evet.
Yoksa her şey hazırdır. Yani başarıya giden yol hazırdır. Sadece bizim harekete geçmemiz lazım. İlk adımı atmamız lazım.
Kesinlikle size katılıyorum. Zaten bazen konuşmalarımız arasında da dünya küçüldü diyoruz ya.
Evet.
Teknoloji o kadar gelişti. Teknik her türlü malzeme geliştiği için, makineler teknoloji olduğu için şu anda pazarınızı kurduğunuz zaman olmaz diye bir şey yok.
Evet. Evet. Evet.
Zaten bu da bizim ülkemizde ve sizlerde mevcut. Haydar Bey, programımızın sonuna doğru geldik. Son olarak toparlayacak olursak neler söylemek istersiniz izleyicilerimizle? Şunu da söyleseydim dediğiniz oldu mu? Aklınıza gelen neler var başka?
Son olarak söyleyeceğim, bu fuarın bütün katılımcılara başarı getirmesini diliyorum. İyi bir rekabetle, müşterilerimize hizmette yarışarak, onların eksiklerini tamamlayarak hem ülkemizdeki istihdamı artırmada, hem ihracatı artırmada, hem dünyada yaşanan bu ekonomik krizi aşmada tekstil sektörünün önemli bir katkısı vardır, rolü vardır. Biz kendi üzerimize düşen rolü bize gelen arkadaşlarla onlara en iyi hizmeti vermede, yardımcı olmada, destek sunmada yapmaya çalışacağız. Zaten bizim sloganımız, biz sizin çözüm ortağınızız. Bize gelindiğinde biz çözümde çok ısrarcıyız. Biz diyoruz ki ya bir yol bulalım, gidelim. Yol yoksa da yolu kendimiz açalım. Ama asla geri dönmeyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hedefe, başarıya kilitlenip mutlaka kazanalım. Bizi tatmin edecek tek şey başarıdır.
İnşallah. Kesinlikle.
Onun için kendimize ve bütün katılımcılara başarılar diliyorum.
Peki efendim, biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz.
Böyle güzel açıklamalarda bulundunuz.
Sağ olun.
Fuarımıza bilgi birikiminizle katkıda bulundunuz. Aynı zamanda Bir ülkemiz için bu bir büyük bir yatırım, büyük bir devlet, büyük bir servet.
Evet.
Bunu da çözüm ortaklarınızla paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Uluslararası CNR Fuarı'nda Ortadoğu Makinanın standında Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Fidanboy Bey ile fuarı, gündemi, uluslararası tekstilin geleceğini ve şu anki yapılanları değerlendirdik. Teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın.